Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Köyümüze geldik nihayet arkadaşlar. Temizlik yapacağım. Annemlerin evindeyim. Cuma günü annemler gelecek inşallah, kısmetse yani, bir aksilik olmazsa Bursa'dan arkadaşlar. Ben onlardan önce geldim. Hem bir dinleneyim hem temizlik yapayım diye arkadaşlar. Burası bizim köy evimiz. Evimiz bu şekilde arkadaşlar. Düzenleyeceğim. Biraz temizlik yapacağım. Örümcekler olmuş her yerde. Evet arkadaşlar, oğlumla beraber köy evimizi biraz temizledik. Annemler geldiğinde daha iyi oldu. Gördüğünüz gibi her yer. Yani köy evi arkadaşlar, hani çok şey bir şey beklenemez. Yine iyi oldu. Çok temiz oldu. Annemin meşhur süpürgesi arkadaşlar. Bununla bizi çok dövmüştü zamanında. <laughs> Yani ne diyelim, iyi ki de dövmüş yani. Arkadaşlar bakın ne buldum köyde. <laughs> Zonguldak'ta kilosu otuz lira. Şu an yeşil erik yok zaten ama köyde hala var. Burası bizim bahçelerimiz arkadaşlar. İçinde her şey var. Mısır, fasulye.
Bizim bahçelerimiz o kadar çok bereketli ki arkadaşlar, her şey oluyor. Erik ağaçları çok fazla bizde arkadaşlar. O kadar güzel erikler var ki. O kabaklar çok büyümüş. Taze fesleğen çok güzel kokuyor. Domatesler daha kızarmamış. İlerideki hayalim köyde yaşamak arkadaşlar. İnşallah Rabbim nasip eder. Çok şükür var bizim arazilerimiz. Ben de böyle güzel bir bahçe yaparım inşallah.